İstanbul'da etkili olan kar yağışı devam ederken mega kentin barajlarındaki doluluk oranı da kayda değer bir şekilde arttı.
İstanbul'daki kar yağışı ile birlikte barajların doluluk oranı yüzde yetmişi geçti. İstanbul'da kar yağışı etkili olurken megakentin barajlarındaki doluluk oranı İSKİ verilerine göre yüzde yetmişe ulaştı. Ali Bey Barajı ve Bozdoğan Kemeri de havadan görüntülenirken yirmi bir Şubat tarihli barajlardaki doluluk oranları ise Ömerli yüzde yetmiş beş virgül kırk bir, Darlık yüzde altmış altı virgül yirmi dört, Elmalı yüzde doksan virgül yetmiş dokuz, Terkos yüzde yetmiş üç virgül on yedi, Ali Bey yüzde elli sekiz virgül kırk altı, Sazlıdere yüzde elli üç virgül on bir, Israncalar yüzde doksan yedi virgül dört, Kazandere yüzde yetmiş sekiz virgül kırk iki, Pabuçdere yüzde yetmiş altı virgül yedi ve Büyükçekmece yüzde altmış yedi virgül elli sekiz olarak açıklandı. Özellikle Elmalı Barajı yüzde doksan seviyesini aşarak en dolu barajlardan biri olurken, Israncalar Barajı ise yüzde doksan yedi virgül dörtlük doluluk oranıyla neredeyse tam kapasiteye ulaştı. Uzmanlar karların erimesiyle birlikte önümüzdeki günlerde doluluk oranlarının daha da artabileceğini belirtiyor.